Selamünaleyküm cevizci dostlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Hobi Dünyam kanalımızda yeni bir video ile beraberiz. Sayın abonelerim, sizler için bugün bahçeme geldim, bir video çekip izleyicilerimle paylaşayım dedim. Evet arkadaşlar, bahçemiz gördüğünüz gibi sürgünleri, gelişimleri güzel. Bu videomuzda sürgünlerini bakıyoruz. Bağlayacaklarımız varsa onları bağlayacağız. Bundan önceki videomuzda herekleri çakmıştık, sürgünlerimiz kırılmasın diye. Bazı fidanlarımızın gelişimleri bu sene de biraz düşük ama istediğimiz seviyeye gelecek inşallah. Bunlar gördüğünüz gibi büyük fidanlarımız. Gördüğünüz gibi sürgünlerimiz kırmızı arkadaşlar. Gelişimleri şu anda devam ediyor. Hepsi de aynı sürgünler, fidanlarımızın sürgünler kırmızı arkadaşlar. Genel olarak görüyorsunuz. Bahçemizde bir sıkıntı yok arkadaşlar. Gelişimimiz devam ediyor. Dediğim gibi rüzgar çok burada yine var. Ne zaman gelsek rüzgar oluyor bahçemizde. Sebebi de burası rüzgar alan bir bölge. İnşallah sürgünleri bir daha kırmadan fidanlarımızı ağaç yapacağız inşallah her sene. Bunları çocuk gibi bakıyoruz. Bunlar da bakım istiyor. Bunlar da ilgi istiyor arkadaşlar. Bakmazsanız dağ olur, bakarsanız bağ olur demişler. Biz bunların sürgünlerine devamlı bağlayıp takip ettikten sonra inşallah kırılmaz. Dediğim gibi fidanlarımız rüzgarla mücadele ediyor. Geçen gün bile bir fırtına vardı. Ağaçlarımızdan kırılanlar bile olmuş hereklerden. İnşallah bu sefer sağlam çaktık, sağlam herek yaptık. Güzelce bağladık. İnşallah kırılmayacak gördüğünüz gibi. Fidanlarımızın gelişimini herekleri bile geçmişler.
Biz bunları arkadaşlar e, kimyasal gübre değil de hayvan gübresiyle düzenli sulayarak sürgünlerin gelişimini devam ettiriyoruz. Bazı arkadaşlar soruyor, bu kadar sürgünü bir hafta on günde nasıl yaptı diye. Arkadaşlar düzenli su verdikten sonra, hayvan gübresini kışın düzenli attıktan sonra fidanlarımızın gördüğünüz gibi gelişimleri oluyor. Burada bostanlarımız var. Onlar bile çiçekte şu anda. Karpuzlarımız bile olmuş. Görüyorsunuz gelişim. Kırmızı. Bir sıkıntı yok Allah'a şükür. Görüyorsunuz bunun da gelişimini. Görüyorsunuz arkadaşlar. Burası da bahçemiz arkadaşlar. Bahçemizde şu anda hep çiçekte artık. Biberlerimiz bile olmuş. Ay çekirdeklerimiz bile olmuş gördüğünüz gibi. Evet cevizci dostlar. Şöyle bahçemi genel olarak gösteriyorum. Hobi Dünyam izleyicileri, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Desteklerinizi her zaman bekliyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bahçemizin gelişimini takip edebilirsiniz. Her hafta geldikten sonra video atacağım inşallah nasip olursa. Devamlı izleyen abonelerimiz ağaçlarımızın gelişimlerini görüyor. Onun için e, bizi izlemeye devam edin. Yeni videolarla görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı veya beğenmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hepiniz hoşça kalın. İyi günler.